Merhaba. Bir önceki videomuzda MySQL ile veri tabanına nasıl bağlandığımızı anlatmıştım. Şimdi size bağlantı kurduktan sonra select, update ve insert into nasıl kullanılır onları anlatacağım. Aslında hepsinin kullanım mantığı kısaca aynı. Index.php sayfasında veri tabanı bağlantısını oluşturmuştuk. Bunu kapatalım ve ismini bağlantı.php olarak değiştirelim. Yeni bir sayfa açalım ve ismi index.php olsun. Notepad ile açalım. Açtığımız not defterinde hemen bunun düzenlemesini yapalım. Öncelikle bağlantı sayfamızı sayfaya dahil edelim. Evet. Öncelikle select ile verileri while döngüsüyle sayfaya aktaralım. Bir yandan da bağlantı.php sayfamız diğer sekmemizde hazır olsun. Bağlantımızı $bağlantı değişkeni ile almıştık. Bundan sonra yapacağımız her select, update ve insert into işlemlerini bu değişken üzerinden yapacağız. Select işlemimize başlayalım. Verileri sayfaya dök deyip bağlantı query. İşte yapımız tam olarak bu. Öncelikle bağlantı değişkenini query fonksiyonunda çalıştırıyoruz. Tırnaklarımızı açalım ve select yıldız from tablo adımızı girelim. Tablo adımız ders tablosuydu. Artık veri tabanındaki verilerimiz while döngüsüyle sayfaya aktarılmaya hazır. Hemen while döngüsünü açıyoruz. MySQL'de yaptığımız gibi yazıcı bir değişken tanımlıyoruz. Verileri sayfaya dök alt tire yaz diyelim. Eşittir verileri sayfaya dök ve fetch object. Bir parantez açıp ardından o parantezi tekrar kapatmayı unutmuyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken ise veri tabanındaki alacağımız veriyi incelemek. Veri sütununu yazdıracağız.
Echo diyoruz ve yazdırıcı olarak tanımladığımız değişkeni direkt kopyalayıp yapıştırıyoruz ve veri diyoruz. Sayfamızı yenile çekelim. Gördüğünüz gibi while döngüsüyle veri tabanındaki ders tablosundaki iki verimiz peş peşe sayfaya aktarıldı. Tabi bunu daha güzel görünmesi için BR diyebiliriz. Daha net görünmesi açısından. Select işlemimiz bu kadar. Bunu aşağıya alalım. Yaptığımız her işlemin sonucunu aşağıda görebilelim. Şimdi ise bu tablomuza yeni bir veri girelim. Yine veri gireceğimiz değişkeni hazırlayalım. Veri gir bağlantıyı query insert into diyoruz ve şu yapımızı oluşturuyoruz. Buraya sütun isimleri, buraya ise gireceğimiz veriler gelecek. Zaten bizde iki sütun vardı. Biri ID, biri veri. Auto increment olduğu için ID'yi girmemize gerek yok. Sadece veri diyeceğiz. Aslında bunları biliyorsunuz tabii ki. Veri, veridir diyelim. Ve yenile çekelim. Sonucumuz hemen yansıyacaktır. Bir hata yaptık. Evet, tablo adımızı yazmadık. Bundan sonra her yenile çektiğimizde tablomuza yeni bir veri eklenecek ve bu veri alttaki while döngüsüyle görünecek. Şimdi insert into ve select işlemini yapalım. Yaptık. Şimdi bir de delete işlemimizi yapalım. Sergileme kalsın ama eklemeyi iptal edelim. Veri sil. Bağlantı query delete from ders tablosu where id 1 diyelim. Çalıştırıyoruz. İlk verimiz gitti. 2 diyelim. Birazdan yenile çektiğimizde şu verimiz de silinecek.
Gördüğünüz gibi silindi. Şimdi veri silme işlemini yaptık. Verimizi çağırdık. Yeni veri ekledik. Fakat veri güncelleme işlemini yapmadık. Bunu yine aynı şekilde bunu devre dışı bırakalım. Veri güncelle diyelim. Ve bağlantı veri yine aynı şekilde yapalım. Hangi ID'ye ait veriyi güncelleyeceğiz? 3'ü güncelleyelim. İlk sıradaki güncellenecek birazdan. Update. Tablo adımızı direkt kopyalayalım. Ardından set diyoruz ve veri yazıyoruz. Verimiz veri veridir değil de veri veri değildir olsun. Where it 3 diyelim. Gördüğünüz gibi güncellemeyi de yaptık. Bir sonraki videomuzda MySQL'ye ait diğer fonksiyonları anlatacağım. İyi günler.